Vücudunuzun en çok ona ihtiyacı var. Omega 3. Omega 3 yağ asitleri çoklu doymamış yapıya sahip olan temel yağlar arasındadır. Omega 3 insan vücudu tarafından üretilemez ve bu nedenle takviye almak gerekir. Omega 3 yağ asitleri insan vücudunda haberci görevini üstlenen molekülleri yani eikosanoidleri meydana getirirler. Bu moleküller bağışıklık sistemi, dolaşım sistemi, solunum sistemi ve endokrin sisteminde çalışırlar. Ayrıca omega 3 vücuda enerji veren güçlü yağ asitlerindendir. Fakat maalesef ki büyük şehirlerde yaşayan insanların doğal yollarla omega 3 takviyesi alması oldukça zordur. Çünkü tükettiğimiz birçok besin, özellikle de hayvansal gıdalar doğal beslenme alanlarına sahip değildir. Bu yüzden de yeterince omega 3 üretemezler. Genel olarak mevcut olan omega 3 eksikliği ise takviye pazarını genişletmiştir ve bu nedenle takviye ürünlerin kullanılması tavsiye edilir. Omega 3 eksikliği birçok sağlık sorununa yol açar. Dilerseniz omega 3 eksikliğinin bedeni ve zihni nasıl etkilediğine hep birlikte göz atalım. 1. Cilt kuruluğu. 2. Zayıf saçlar ve tırnaklar. 3. Uykusuzluk. 4. Düşük konsantrasyon. 5. Öğrenmede güçlük. 6. Yorgun hissetmek. 7. Astım. 8. Kalp rahatsızlıkları. 9. Eklem ağrıları. 10. Hamilelikte bebeğin gelişmesinde problemler. Omega 3'ün faydaları. 1. Hipertansiyona iyi gelir. Hipertansiyonu olan insanların beslenme düzeninde omega 3'ün yer alması gerekir. Yapılan birkaç klinik çalışmaya göre omega 3 bakımından zengin bir beslenme şekli kan basıncını düşürmektedir. Çünkü omega 3 damarlarda kasılmaya sebep olan bazı maddelerin üretimini baskılar. 2. Kalp hastalıklarını önlemeye yardımcı olur. Omega 3 yağ asitleri kalp hastalıkları ile savaşmada önemli bir role sahiptir. Bazı klinik çalışmalara göre omega 3 yağ asitlerinden olan EPA ve DHA, yüksek kolesterol ve yüksek tansiyon da dahil olmak üzere kalp hastalıkları riskini azaltır. Ayrıca omega 3 arter tıkanmasına sebep olan plak ve kan pıhtılarının gelişimini yavaşlatır. Omega 3 yağ asitleri kan ve lenf damarlarının iç yüzünü oluşturan dokunun fonksiyonlarına katkıda bulunur. Bunun yanı sıra içeriğinde kalp sağlığına destek olabilecek antioksidanları da barındırır. 3. Bunama, demans riskini azaltır.
Omega 3 eksikliği Alzheimer ve bunama gibi rahatsızlıklarla ilişkilidir. Omega 3 yağ asitlerinden olan DHA, beyni Alzheimer ve bunama gibi hastalıklardan korur. Bazı klinik çalışmalara göre yaşa bağlı bilişsel bozukluğu olan insanların günlük 900 mg DHA takviyesi alması hafıza testlerinde kayda değer olumlu sonuçlar vermiştir. Alzheimer hastalığı sebebiyle gelişen beslenme bozukluklarından dolayı vücutta yeterli omega 3 sentezlenemez. Bu yüzden omega 3 takviyesi alınması tavsiye edilir. 4. Depresyon şikayetlerini azaltır. Özellikle de antidepresan kullanan insanların bununla birlikte omega 3 takviyesi alması tavsiye edilir. Antidepresan ve omega 3'ün birlikte kullanımı semptomlarda daha fazla iyileşme sağlar. Omega 3 hangi besinlerde vardır? Ceviz, keten tohumu, chia tohumu, soya fasulyesi, somon, istiridye, uskumru, morina balığı, ton balığı, ringa. Ancak günümüzde soğuk su balıklarına ulaşma zorluğu ve aynı zamanda denizdeki ağır metal kirliliği sağlık için risk oluşturmaktadır. Otçul hayvanların da doğal beslenme ortamlarından koparılması, doğal yollarla omega 3 takviyesini neredeyse imkansız hale getirmiştir. Bu yüzden de gıda takviyesi olarak kullanılacak omega 3 ürünleri önerilir. Omega 3 takviyesinde dikkat edilmesi gerekenler. Çevre kirliliğinin etkilemediği soğuk bölgelerde yaşayan okyanus balıklarından elde edilen omega 3 ürünü etkili olacaktır. Omega 3 takviyesinin etil ester formunda değil, trigliserit formda olması tavsiye edilir. Omega 3 yağ asitleri kimyasal yapısı nedeniyle hava ile temas ettiği zaman zararlı olabilir. Bu yüzden hazırlanan kapsüllerin hava geçirmediğinden emin olmak gerekir. Balık jelatini ile hazırlanmış ürünler tercih edilmelidir. Kullanılacak omega 3 ürünlerinin içeriğinde civa, kurşun, kadmiyum gibi ağır metaller veya kimyasal atıklar olmamasına çok dikkat edilmelidir. Ürünleri denetleyen, güvenilir ve bağımsız bir kuruluş olan IFOS onaylı ürünlerin seçilmesi tavsiye edilir. Omega 3 takviyesinin dozu ve yan etkileri. Yetişkinler için önerilen günlük doz 1000 mg, 1 gram olmalıdır. Kullanılacak üründe omega 3 yağ asitlerinden olan EPA ve DHA toplamının bu dozu karşılaması oldukça önemlidir. Omega 3 takviyesindeki önemli nokta, içeriğindeki balık yağının 1000 mg olması değil, EPA ve DHA toplamının 1000 mg olmasıdır. Normal dozlarda yani günlük 1000 mg omega 3 takviyesinde bariz bir yan etki yoktur. Fakat başlıca yan etkiler şöyle sıralanabilir. Balık kokusuna karşı hassasiyet, nadiren bulantı, ishal, mide ve bağırsak problemleri. Kan sulandırıcı ilaç kullananların omega 3 takviyesinde doktora danışması tavsiye edilir.